Sakın sana bulaşmaktan vazgeçeceğimi düşünme. Sakın.
Biliyorum duygularımız da zaten karşılıklı.
Çok iyi. Canı yine kavga istiyor ha?
Gram fark etmiyor, ne zaman istersen.
Ya ben sizi ayırmaktan yoruldum. Siz yorulmadınız ya. Bravo.
Korkma Süsen. Sevgilinle kavga edip zaman kaybetmeyeceğim.
Zamanını yesinler senin. Yemiyor demiyor da.
Sarp. Niye bulaşıyorsun ya? Biz seninle konuştuk ya. Duracaktın ya hani.
Sen niye beni savunuyorsun bu son zamanlarda ya? Ha? Sevgilinle aran mı bozuk?
Şunu yapma. Şunu yapma. Biz Sarp'la sevgili falan değiliz.
Nasıl yani? Bitti mi büyük aşkınız?
Evet bitti. Ayrıldık biz, tamam. Bu durumu kullanıp benim üstüme gelme artık.
Bravo size. Bravo sana. Size bravo.
Ömer.